Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Toony Toon uygulamasında çizgi film oluşturacağız. İlk önce Google sayfamıza Toony Toon yazıp çıkan ilk sayfaya tıklayacağız. Plan yazan yere tıklıyoruz. İster bilgisayarımızdakilerini ister her hazırları kullanabiliriz. Ben bilgisayarımdaki resimleri kullanacağım. İstediğimiz resimleri ekledikten sonra ister bilgisayarımıza kaydedebiliyoruz, ister paylaşabiliyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Google'dan Tartan sayfasına tıklıyoruz. Ayarlar kısmına giriyoruz. İstediğimiz arka fonu seçebiliyoruz. İnsanlar kısmından istediğimiz insanı seçebiliyoruz. Hayvanlar kısmından istediğimiz hayvanı seçebiliyoruz. Nesneler kısmından da istediğimiz e, nesneleri seçebiliyoruz. Konuşma metni ekli ekliyoruz. Korona ile ilgili başlık ekliyoruz. Çerçeve e, kısmında kaydet tuşuna basıyoruz. Karikatürümüzü bitiriyoruz. Herkese iyi akşamlar. Görüşürüz.